Arkadaşlar hepinize merhabalar. İkinci ünite Milli Uyanış Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar ünitesindeyiz. Ve bu ünitemizde neler öğreneceğiz isterseniz şöyle bir bakalım. Öncelikle Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri ve savaşın başlamasına yol açan gelişmelerden, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin durumundan, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması ve uygulanmasına karşı Osmanlı Devleti'nin durumunu, Mustafa Kemal'in durumunu ve Türk halkının durumunu bahsedeceğiz arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin oluşum sürecinden bahsedeceğiz. Milli mücadeleye hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yapmış olduğu çalışmalardan bahsedeceğiz. Misak-ı Milli'nin kabulü ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından bahsedeceğiz. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlardan ve her zaman soru gelen isyanlara karşı TBMM'nin almış olduğu önlemlerden bahsedeceğiz. Ve Mustafa Kemal'in ve Türk milletinin Sevr Antlaşması'na karşı tepkileri nelermiş, genel olarak bunlara bakacağız arkadaşlar. Ve ilk konumuz olan arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı 1914 ve 1918 yılları arasında meydana gelmiştir. Peki meydana gelen Birinci Dünya Savaşı'mızın nedenleri nelermiş, isterseniz onlara bir göz atalım. Savaşımızın arkadaşlar özel nedenleri deyince aklımıza Almanya ve Fransa arasında olan Alsas-Lorraine kömür yatakları gelecek. Biliyorsunuz sanayi devriminden sonra artık devletlerin en büyük ihtiyaçları ne arkadaşlar? Ham madde ve Alsas-Lorraine de bunun için bulunmaz bir kaynak. Bir diğer özel nedenimiz Avusturya Macaristan ve Rusya'nın Balkan hakimiyeti arkadaşlar ve Rusların Panslavizm politikası. Panslavizm deyince aklımıza ne gelecekti arkadaşlar? İstanbul merkezli bir Slav İmparatorluğu kurma projesi gelecekti. Arkadaşlar sorularda diyor ki özel ve genel nedenlerin farkını soruyor. Özel deyince arkadaşlar iki devlet arıyoruz. Bu iki devletimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi Almanya, Fransa, Avusturya, Macaristan, Rusya, Osmanlı. Rusya'nın Panslavizm politikası kimi rahatsız edecek? Osmanlı. Yani iki devletimizi buluyoruz ve bu iki devletin olduğu nedenler de özel nedenler olacak. Peki genel nedenlerimize baktığımız zaman arkadaşlar sömürgecilik. Biliyorsunuz arkadaşlar sanayi devriminden sonra artık devletlere ne lazım? Ham madde. Bunun için de ne yapıyorlar arkadaşlar? Güçsüz devletleri gidiyorlar yeraltı ve yerüstü kaynaklarına el koyuyorlar. Ham madde ve pazar arayışı. Bloklaşma. Bloklaşma ne demek arkadaşlar? Gruplaşma. Sen onunla berabersin, ben onunla beraberim arkadaşlar. Bu tür ikili gruplar, üçlü gruplar, dörtlü grupları göreceğiz arkadaşlar. Silahlanma yarışı. Senin bu silahın varmış, benim de bundan olsun. Senin de F-16'ın varmış, benim de F-35'im olsun gibi arkadaşlar ve Fransız İhtilal diyeceğiz. Bakın arkadaşlar sömürgecilik, ham madde, bloklaşma, silahlanma yarışı, Fransız İhtilal bunların hepsi genel nedenlerdir arkadaşlar. Ama savaşın en temel nedeni nedir diye bir soru gelirse arkadaşlar kuşkusuz ne diyoruz? En temel nedeni ekonomidir arkadaşlar. Savaşımızı başlatan olaya bakacağımız zaman savaşımızı başlatan olay Avusturya Macaristan Veliahtının bir Sırp milliyetçisi tarafından. Bakın milliyetçiliği özellikle renkli kalemle yazdım arkadaşlar çünkü Savaşın başlamasının genel nedeni ekonomikken arkadaşlar kıvılcımımızı atan neymiş arkadaşlar? Milliyetçilik. Yani Fransız İhtilali savaşın başlamasına etki etmiş midir? Etmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar savaşımız başlayacak. Savaşa birçok devlet katılacak. Ama bu savaşa katılan devletlerin Osmanlı'ya yönelik amaçları nelerdir? İsterseniz biraz onlardan bahsedelim. Şimdi İngiltere deyince arkadaşlar aklımıza ne geliyor? 19. yüzyıldan itibaren artık İngiltere diyor ki bu Osmanlı yaşlı bir adam. Bu Osmanlı'nın Orta Doğu'daki petrollerini, Orta Doğu'yu ele geçirmek için ben çalışmalar yapacağım ve bunu başaracağım demiştir arkadaşlar. Fransa ne diyor peki? Fransa da diyor ki milliyetçilik düşüncesi nedeniyle Osmanlı'yı parçalayacağım ve Osmanlı'yı baskı altında tutarak Osmanlı'nın topraklarını ele geçireceğim diyor. Rusya ne diyor arkadaşlar? Rusların hep hayalidir. Sıcak denizler arkadaşlar. Rusya sıcak denizlere inmek ve panslavizm politikasını uygulamak için arkadaşlar Osmanlı'yı hedef almıştır. Almanya ile biz Birinci Dünya Savaşı'nda aynı saftayız ama arkadaşlar Almanya'nın da amacı bizi kullanmak mı? Evet, kullanmak. Avusturya Macaristan çok uluslu bir yapıya sahip. Bundan dolayı Fransız ihtilalinden olumsuz etkilendi arkadaşlar ve Ege Denizi'ne ulaşarak Osmanlı'yı Balkanlardan ve Avrupa'dan atmayı planlamıştır. İtalya'da arkadaşlar siyasi birliğini geç tamamlamış ve sömürge yarışına geç girdiği için arkadaşlar Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki topraklarına göz dikmiştir diyebiliriz. Yani bütün katılan devletler Osmanlı üzerinde bir hedefi var mı? Var. Bunlardan bir tanesi de ABD. ABD dünya siyasetinde söz sahibi olmak için Osmanlı'yla ilk başta ilişkilerini iyi tutuyor. Bakın burası çok önemlidir. Osmanlı Devleti'ne okul, hastane, matbaa gibi kurumlar kuracak ve arkadaşlar Osmanlı üzerinde bir nüfuz yani güç elde etmek isteyecek mi arkadaşlar? Elde etmek isteyecek. Yani Birinci Dünya Savaşı'na katılan bütün devletler savaş daha başlamadan Osmanlı üzerindeki çıkarlarını ortaya koymuşlar mı? Koymuşlar. Peki savaşımız başlamadan önce ve başladıktan sonra bloklarımız var arkadaşlar. Şimdi savaşımızdaki bloklarımızı biz ikiye ayırıyoruz. 1. İtilaf devletleri. 2. İttifak devletleri. Bloklarımız savaş başlamadan önce oluşuyor ve itilaf devletlerimizde kim var arkadaşlar? İngiltere, Fransa, Rusya var. İttifak devletlerimizde kim var arkadaşlar? Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan var. Tabi savaş başlayacak. Savaş başladıktan sonra arkadaşlar yeni yeni devletler ortaya çıkacak. Örnek veriyorum İtilaf devletlerini İngiltere, Fransa, Rusya'nın yanına arkadaşlar ABD, Japonya, Brezilya, Fransa, İtalya, Romanya, Sırbistan, Yunanistan eklenecek mi? Eklenecek. İttifak devletlerine kim eklenecek arkadaşlar? İtalya vardı hatırlarsanız arkadaşlar. İtalya diyecek ki ben müsaade istiyorum ittifak devletleri, ben itilaf devletlerinin yanına geçiyorum. Çünkü onlar bana Batı Anadolu topraklarını verecek diyecek. Ve arkadaşlar İtalya Jew nereye geçiyor? İtilaf devletlerine geçecek mi arkadaşlar? Geçecek. Yalnız burayı unutmayın. İtalya arkadaşlar ittifak devletlerini satacak ve ilerleyen zamanda İtalya'ya neler olacak göreceğiz. Şimdi arkadaşlar peki ittifak devletlerimize kim girecek daha sonra? Osmanlı ve Bulgaristan girecek arkadaşlar. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devletimizin durumu ne arkadaşlar? İsterseniz bir de ona bakalım. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı başladığında ilk başta tarafsızlığını ilan ediyor. Ancak son dönemlere doğru yaşanan gelişmeler Osmanlı'yı savaşa doğru çekmeye başlayacak arkadaşlar. Osmanlı ilk başta diyecek ki İtilaf Devletleri sizinle beraber savaşa girebilir miyim? Ancak İtilaf Devletleri diyecek ki Osmanlı biz seni parçalayacağız, lütfen kenarda durur musun? Osmanlı tabii bu durumu görünce arkadaşlar diyecek ki benim kesinlikle savaşa girmem lazım. Yoksa İtilaf Devletleri beni yok edecekler diyecek. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak için Almanya'nın yoğun isteğiyle arkadaşlar İttifak Devletleri'nin yanında savaşa gireceğiz. Yalnız burası önemli. Almanya'nın Osmanlı'yı kendi tarafında savaşa sokmak istemesinin nedeni ne acaba? Bir de ona bakalım isterseniz. Çünkü diyecek ki Almanya, eğer ki Osmanlı benimle beraber savaşa girerse yeni cepheler açılacak ve benim savaştaki yüküm hafifleyecek diyecek. Diyecek ki Osmanlı'nın jeopolitik ve stratejik konumu harika. Osmanlı'nın kanalları var. Osmanlı'nın boğazları var. Bunu kullanırım diyecek. Ve diyecek ki Osmanlı'nın yeraltı ve yerüstü kaynakları oldukça fazla, sanayim için bir ham madde olabilir diyecek arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti'nin dini yani halife gücünden yararlanmak isteyecek. Bu ne demek arkadaşlar? Almanya diyecek ki eğer ki halife Orta Doğu'daki Müslümanlara, Araplara derse ki haydi hep beraber gavurlara karşı savaşacağız deyince arkadaşlar bütün Müslümanların ayaklanacağını düşünecek ama böyle bir şey olacak mı? İlerleyen cephelerimizi anlatırken göreceğiz arkadaşlar bunda. Peki Osmanlı neden Almanya istedi? İsterseniz bir de buna bakalım arkadaşlar. İtilaf devletleri Osmanlı'yı kabul etmeyince Osmanlı siyasi yalnızlıktan kurtulmak için arkadaşlar Almanya'nın yanında savaşa girecek, bir bu. İki, son zamanlarda kaybettiğimiz toprakları geri almak isteyeceğiz arkadaşlar. Bu kaybettiğimiz topraklar nelere? Balkan Savaşları'nda kaybetmiş olduğumuz topraklar. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmekteki amacı yeni toprak kazanmak değildir. Yeni toprak yerine Balkanlarda kaybettiğimiz toprakları geri almak isteyeceğiz. 3. Ekonomimizi olumsuz etkileyen kapitülasyon. Ne demekti arkadaşlar kapitülasyon? Ekonomik ayrıcalıklardı. Bunları kaldırmak istiyoruz ve etkin bir güç olan yönetimde İttihat ve Terakkiciler diyecek ki bu Almanlar savaşı kesinlikle kazanır. Almanların yanında olmalıyız diyeceğiz ve arkadaşlar biz savaşa Almanların yanında gireceğiz.
Savaşa Almanların yanında girme kararı aldık ama biz tabii bir de savaşa girme hikayemiz var arkadaşlar. İngiliz sömürgesi olan Mısır'ı bombalayan iki tane Alman gemimiz var arkadaşlar. İsmi Goben ve Breslau arkadaşlar. Bu gemiler İngiliz donanmasından kaçarken gelecekler kime sığınıyorlar? Osmanlı Devleti'ne sığınacaklar. Normal şartlar altında İngiltere diyecek ki Osmanlı gemileri alabilir miyiz? Bu gemiler sizin gemileriniz değil. Bu gemiler bizim sömürgelerimizi bombaladı ve uluslararası hukuka göre senin bu gemileri iade etmen lazım diyecek. Ve arkadaşlar Osman hangi gemileri? Goben ve Breslau. Bakın onların ismi ne oldu? Yavuz ve Midilli. İngiltere diyecek ki ne oluyor Osmanlı? Osmanlı diyecek ki isterseniz geminin bayrağına bakın, Osmanlı bayrağı var. Diyecek ki askerlerine bakın, hepsi Osmanlı askeri. İngiltere diyecek ki tamam vermiyorsun, o zaman bu gemiler boğazlarda kalsın. Bu gemiler arkadaşlar tabi boğazlarda dururken bir rivayete göre denir ki Osmanlı'nın bile haberi olmadan bunlar Rus limanları olan Odessa ve Sivastopol'ü bombalamış ve Osmanlı Devleti resmen savaşa girmiştir. Ve Osmanlı yöneticilerinin savaşa girdikten sonra bundan haberleri olmuştur. Yani Almanlar bizi savaşa koşa koşa sokmuşlar mıdır arkadaşlar? Evet. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Osmanlı Devleti kendisine sığınan Goben ve Breslau gemilerinin Rus limanları olan Odessa ve Sivastopol bombalamasıyla resmen savaşa girmiştir. Peki Osmanlı savaşa girince ne olacak arkadaşlar? Tabii ki savaş genişleyecek, yeni cepheler açılacak ve Osmanlı Çanakkale Savaşı'nı kazanmasıyla birlikte arkadaşlar savaşımızın süresi de 2 yıl uzayacak diyebiliriz arkadaşlar. Osmanlı savaşa girdi. Peki hangi cephelerde savaşıyor? İsterseniz bir de ona bakalım. Cephelerimizi üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Savunma. Yani itilaf devletleri bize saldırıyor. Biz savunmadayız, bekliyoruz. 2. Saldırı, diğer bir ismiyle taarruz arkadaşlar. Bunlarda da biz ne yapıyoruz arkadaşlar? İtilaf devletlerine karşı saldırıyoruz. 3. Yardım cephelerimiz. Yardım cepheleri de arkadaşlar müttefiklerimize yardım amacıyla asker gönderdiğimiz cephelerdir diyoruz arkadaşlar. Ve lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bazı sorularda geliyor. Aşağıdakilerden hangisi savunma cephesidir? Hangisi taarruz cephesidir? Hangisi yardım cephesidir diye arkadaşlar. Yardım deyince aklımıza ne geliyordu hatırlarsanız? Romanya, Galiçya, Makedonya, ya ya ya, zeytinyağı, ayçiçek yağı falan demiyorduk arkadaşlar. Romanya, Makedonya ve Galiçya diyorduk arkadaşlar. Taarruz deyince de KK'dan arkadaşlar aklımıza geliyordu taarruz cepheleri.
Şimdi Çanakkale cephesinden başlayalım arkadaşlar. Çanakkale cephesinde ne olmuş? Çanakkale cephesi deyince arkadaşlar aklımıza 1915 yılında Rusya'da bir iç karışıklık başlayacak. Rusyalı kral diyecek ki Bolşevik denilen halk bana karşı ayaklandı, beni devirmek istiyorlar. Ey İngiltere, çabuk bana yardım et yoksa ben savaştan çekilirim. Bakın savaştan çekilirim ama çekilirken de bazı şeyleri bütün dünyaya söylerim demiş. Ve bunun için arkadaşlar İngilizler boğazları geçerek Rusya'ya yardım götürmek istiyordu. Ancak tabii ki her şey İtilaf devletlerinin planladığı gibi gitmedi. Hem denizde hem karada hiç ummadıkları sert bir savunmayla karşılaşınca arkadaşlar geri çekilmek zorunda kaldılar. Peki o zaman Çanakkale cephemiz niye açılmış? 1. Ruslara yardım göndermek. 2. Boğazları ve İstanbul'u ele geçirmek. Bakın arkadaşlar burası önemli. Boğazları ve İstanbul'u. İstanbul kimin başkenti? Osmanlı'nın başkenti. Sen başkenti ele geçirirsen ne olur? Osmanlı saf dışı kalır ve Osmanlı saf dışı kalınca da savaşımız kısa sürede biter mi? Biter. Lakin arkadaşlar Mustafa Kemal'in Anafartalar, Conk Bayırı, Kireçlitepe gibi yerlerdeki savunması efsane bir savunma olacak. Ve Mustafa Kemal diyecek ki ben size savaşmayı emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde yerimizi başka kuvvetler ve başka kumandanlar alabilir sözüyle savaşın gidişatını değiştirmiş. Bu Mustafa Kemal'in askeri dehasını, liderliğini ve vatanseverliğini arkadaşlar gösterir mi? Gösterir. Evet, yeniyoruz arkadaşlar savaşımızı. Biz yenince ne olacak? Rusya'ya yardım gitmeyecek ve Çarlık Rusya yıkılacak. Savaşımızın süresi 2 yıl uzayacak. Bulgaristan savaşa giriyor arkadaşlar. Bulgaristan savaşa girince ne olacaktı arkadaşlar? Espriyi hatırlayanlar aşağı yoruma bekliyorum arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal tanınacak. Mustafa Kemal tanındıktan sonra Kurtuluş Savaşı'nın lideri olması da sağlanacak mı arkadaşlar? Sağlanacak. Bakın yeniden hatırlatıyorum. Bulgaristan savaşa girince ne oluyordu? Lütfen bunu aşağı yoruma yazmanızı istiyorum. Bakalım unutmuş muyuz? Şimdi de geldik arkadaşlar Kafkas cephemize. Biliyorsunuz daha Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önce İtilaf Devletleri aralarında gizli anlaşmalarla Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmıştı. Bu paylaşımda Doğu Anadolu bölgesi ve Kafkaslar'da Rusya'ya pay edilmişti. Osmanlı'da Sivastopol ve Odessa limanlarını bombalayınca arkadaşlar Ruslar Kafkaslar üzerinden saldırıya geçti. Onların saldırısını durdurmak için arkadaşlar biz de ne yapacağız? Bir taarruza geçecek miyiz? Evet. Peki biz bu cepheyi niye açmışız? Tabii Almanlar diyecek ki hadi şu cepheyi aç diyecek arkadaşlar. Açma sebebi 1. Doğu Anadolu'dan Rusları atmak. 2. Bakü petrollerinin kontrolünü sağlamak. 3. Orta Asya'daki Türklerle birleşip Turancılığı. Turancılık ne demekti arkadaşlar? Dünyadaki tüm Türkleri Türk bayrağı altında toplamak mıydı arkadaşlar? Evet. Tabi savaşımızın gelişimine baktığımız zaman gerekli malzemelerin zamanda gelmemesinden kaynaklı olarak arkadaşlar Kars'ın Sarıkamış ilçesinde askerlerimizin birçoğu donarak şehit olacak.
Tabi Ermeniler de burada Ruslarla işbirliği yapacaklar ve ordumuza saldırması nedeniyle arkadaşlar Kafkas cephemizde yeniliyoruz. Bu arada 1916 yılında bölgeye gelen Mustafa Kemal bir bakacak ki askerin ciddi eksikleri var. Öncelikle askerin eksiklerini kapatacak bu Mustafa Kemal'in askerin teçhizatlandıracak. Bu Mustafa Kemal'in tesisatçılık özelliğini gösteriyor mu? Gösteriyor. Rusların elinden Muş ve Bitlis'i geri alacak ve 1917 yılında da Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkınca arkadaşlar Ruslar diyecek ki bana bay bay, ben gidiyorum. Çünkü benim ülkemde bir iç karışıklık var. Ben öncelikle bu iç karışıklığı durdurmam gerekiyor diyecek arkadaşlar. Ve Ruslar 1918 yılında Brest-Litovsk Anlaşması'nı imzalayacaklar. Bu anlaşmayla Ruslar Doğu Anadolu'dan tamamen çekilecekler arkadaşlar. Peki geldik. Bizim yıllarca Sadıkay millet demiş olduğumuz, beraber yaşamış olduğumuz Ermeniler savaş sırasında Ruslarla işbirliği yapıp bizi sırtımızdan vuracaklardı. Sıra onlardan hesap sorma zamanı. Ve bunları sevk ve iskan, diğer bir ismiyle zorunlu göç kanunuyla arkadaşlar biz bunları ne yapacağız? Güney bölgelerimize yollayacağız. Sorularda şu çıkar arkadaşlar genelde. Bir tane yaşlı bir Ermeni dede bizim torunlarımızı kandırdılar. Kim kandırmış arkadaşlar? Ruslar kandırmış ve yıllarca barış içerisinde yaşadığımız Osmanlı Devleti'ne karşı isyan ettiler ve bunun hep pişmanlığından bahsederler arkadaşlar. O zaman biz bunları ne yapmışız? Güney bölgelerimize trenlere koymuşuz ve başlarına da güvenlik görevlilerini koymuşuz arkadaşlar. Bu bizim onların güvenliğini sağladığımızı gösterir mi? Gösterir arkadaşlar. Peki bölgede Mustafa Kemal'in ciddi bir başarısı var. Bu başarılarından dolayı Mustafa Kemal arkadaşlar hangi rütbeye getireceğiz? Generallik rütbesine. Mustafa Kemal albaylık rütbesini nerede almıştı? Çanakkale'de. Mustafa Kemal binbaşılık rütbesini nerede almıştı arkadaşlar? Tabii ki Trablusgarp cephesinde almıştı arkadaşlar. Kafkas cephemizde bu kadar. Şimdi geldik bir diğer taarruz cephemiz olan Kanal cephesine arkadaşlar. Almanların amacı bu savaşı kısa sürede bitirmek istiyordu. Bunun için de İngiltere'nin can damarı olan sömürgelerinden yardım gelen arkadaşlar Süveyş kanalını kontrol etmek istiyordu arkadaşlar. Çünkü İngiltere, Hindistan ve Uzak Doğu sömürgelerinden gelen yardım ile ciddi anlamda güçleniyordu ve Almanlar bunu kesmek için Osmanlı'yı görevlendirdi mi? Görevlendirdi. O zaman bu cepheyi biz neden açmışız? 1. Süveyş kanalının kontrolünü sağlamak. 2. Mısır'ı alıp Doğu Akdeniz'deki etkinliğimizi arttırmak. 3. İngilizlerin sömürgelerinden gelen yardımı kesmek. Arkadaşlar Almanya Süveyş Kanalı'nı kontrol edebilmek için Osmanlı'yı bu cephede görevlendiriyor. Enver Paşa'nın isteğiyle de bölge bu cephemizdeki komutanımız Cemal Paşa olacak arkadaşlar. 8. Kolordu komutanımız. İngilizler 150 bin kişilik ordusuna karşı 35 bin kişilik bir orduyla düşmanı saldırsak, püskürtsek de arkadaşlar, Almanların zamanında gelmeyen desteği yüzünden geri çekileceğiz ve bunun sonunda İngilizler ne olacak arkadaşlar? Sina Yarımadası'nda ele geçirecek mi? Geçirecekler. Kanal cephesi deyince arkadaşlar şöyle bir soru gelir. Mustafa Kemal aşağıdaki cephelerin hangisinde savaşmamıştır? Arkadaşlar Kanal cephesi diyeceğiz. Kanal cephesinde Mustafa Kemal yok. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Çok karıştırılıyor. Burada bir esprimiz vardı. Yine hatırlayanlar arkadaşlar yorumu alabiliriz. Mustafa Kemal Kanal cephesinde yok. Komutanımız kimmiş? Cemal Paşa. Peki Kanal cephesini Osmanlı'dan açmak istemesi Almanların Osmanlı'nın hangi konumunu kullandığını gösterir arkadaşlar? Jeopolitik ve stratejik konumunu kullandığını gösterir mi? Gösterir arkadaşlar. Tabii bu cepheyi biz kaybedince artık İngilizler bölgedeki petrolleri ele geçirmek için daha da cesaret alacaklar mı? Alacaklar. Bir diğer savunma cephemiz arkadaşlar Hicaz-Yemen cephesi. Hicaz-Yemen cephesi deyince de aklımıza ne geliyor? Hicaz, Mekke, Medine gelecek arkadaşlar. İngilizler yine bölgedeki petrolleri almak için Arap Yarımadası'nı ele geçirmek için bu cepheyi açacaklar. Hani hatırlar mısınız? Almanlar bizim dini halife gücümüzü kullanacaktı. Halife burada kutsal cihat ilan edecek ama kimse, hiçbir Arap buna tepki vermeyince arkadaşlar İslamcılık düşüncesi de bu cephede önemini yitirecek arkadaşlar. Kutsal yerleri korumak için ne kadar direnmek istesek de başarılı olamayacağız ve savaşı kaybedeceğiz arkadaşlar. İngilizler bölgedeki Müslüman halka toprak vaat etmesiyle de bu Araplar bize karşı ayaklanacak ve yeniden söylüyorum İslamcılık düşüncesi önemi yitirecek. Bir diğer cephemizde arkadaşlar Irak-Basra cephesi. İngilizler yine ne almak istiyor? Petroller almak istiyor. Ama burada çok sevdiğim bir yer var arkadaşlar. Petrolleri almakla birlikte Kafkaslar üzerinden Ruslara yardım göndermeyi planlıyorlar arkadaşlar. Tabi bu cephede de arkadaşlar İngilizler saldıracak. Kuttül Amare başta engellemek istesek de İngilizler arkadaşlar yeterli askerimizin olmaması sebebiyle yenileceğiz. Bağdat İngilizlerin eline geçecek arkadaşlar ve son cephemiz olan Suriye-Filistin cephesi. Suriye-Filistin'de de arkadaşlar temel mantığımız şu: İngilizler Gazze'ye saldıracak, burayı ele geçirmek isteyecek ve Suriye'de görevli bulunan Mustafa Kemal İngilizlerin saldırısını bir süre durdursa da Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayınca arkadaşlar Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'ndan çekecek. Bakın şurası önemlidir. Mustafa Kemal ordusunu Halep'in kuzeyine çekmiştir. Bu stratejisiyle arkadaşlar Anadolu'nun işgalini önlemiştir. Evet, cephelere kadar geldik arkadaşlar. Bu videomuzu burada bitiriyoruz. O zaman şöyle genel bir bakacak olursak savaşa girdik.
Savaşa girdikten sonra hangi cephelerde savaştık? Bunlara genel bir şekilde baktık. İkinci videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.